Kaç tane araba geldi. Hepsi elemanlara dağıttık. Hepsi yapılacak. Hafta sonuna kadar teslim edeceğiz.
Sağ ol abi, hoş geldin. Nasılsın? Devam çalışıyor. Sağ ol. Kolay gelsin usta. Nasıl gidiyor? İyi abi, devam. Güzel, devam. Güzel yapacağız. İşlerimizi düzgün, temiz yapacağız.
Hasan Ustam kolay gelsin. Allah razı olsun. Nasılsın? Çok şükür. Arkadaşlar, yaz sezonu geliyor. İşlerimizi yoğun olduğumuzu biliyoruz. Ama işlerimizi itinalı bir şekilde, temiz bir şekilde, müşteri memnuniyeti ön safta tutacak şekilde, itinalı bir şekilde sizden bunları istiyoruz. Müşteri memnuniyeti her zaman bizim için ön sınıfta. İşlerimizi ona göre dikkatli, özenle, itinayla yapalım. Hepimizin ekmek teknesi, işimize sahip çıkalım. Müşterimizi her zaman daha kat kat üstüne sokalım.
Ekmek abi.
Aynen. İşimizi daha da büyütelim, daha da en güzel şekilde yapalım. Halkımıza güzel bir hizmet verelim, Ereğli halkımıza güzel bir hizmet verelim. Firma olarak, KDZ olarak yıllardır hizmet veriyor Ereğli'ye. Daha da güzel bir şeyler, daha da başarı elde edelim.